İnsanlığın en zor duyguları.
Tabii ki de kardeşlerimden bekliyorum.
Babacığım seni çok seviyorum. Survivor'ın bu sezonki ilk iletişim oyunu. Büyük bir hasret, büyük bir özlem var. Survivor.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın derken şimdi arkadaşlar yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu fragmanda yani şöyle Hikmet'in ve Doğuş'un birbirine karşı olan şeyi ben şimdi size gösteriyorum. Öncelik olarak burada Çılgın Sedat'la işte gördüğünüz gibi İsmail Balaban böyle bir şeyler konuşuyorlar, birbirine laf atıyor gibi bir şey mi oldu? Yani benim anlaşamamazlık gibi bir şey var. Haliyle Adem'le Çılgın Sedat'ın arası bozuk olduğu için biraz daha gördüğünüz gibi Adem'in geri durduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gördüğümüz gibi Batuhan şeye, Hikmet'e o şeyleri atıyor ama Hikmet de Doğuş'un ona attığını bilerek yani öyle sanıyor ve o da Doğuş'a atıyor. Şimdi onun şöyle gördüğümüz gibi Batuhan burada arkadaşlar arkada ve atıyor. Şey atıyor, Hikmet'e atıyor. Böyle eline atmış belli zaten. Şimdi bakın Hikmet doğrulanıyor ve arkadan dönüp Doğuş'a atıyor. Bakın şimdi orayı göstereceğim size. Evet arkadaşlar şurada Doğuş geride. Onun attığı şey Doğuş'a gitti ve Doğuş'a doğru da ilerleme gibi bir yol kat ettiği açıkça ortada arkadaşlar. Çünkü orada Batuhan'ın ona attığını görmedi. Ee, Doğuş'a yönelik olduğunu evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunları yorumlarda sizinle konuşmak isterim arkadaşlar. Rica ediyorum gelin yorumlarda konuşalım. Bir de kanalımıza abone olun. Beğeni atmayı, tık tık atmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay.